Merhaba, herkese selam arkadaşlar. Şimdi bugünün gündemi Merkür Retrosu. Ee, otuz bir Ocak iki bin yirmi birde Merkür geri hareketine başlayacak. Ee, Merkür Retrosu olacak. Ee, senenin ilk Merkür Retrosu olacak. Bununla ilgili daha önce bir anlatım yapmadım. O yüzden anlatayım. Şimdi Merkür bizim iletişim, e, iletişim gezegenidir yani. Nasıl e, iletişim kurduğumuzu, yazılı, sözlü iletişim, zihinsel e, beceriler, zihinsel e, zihnimizle ilgilidir yani. Zihinsel konular ve iletişimle ilgilidir Merkür gezegeni. E, Merkür'ün e, geri harekette olması nasıl bizi etkiler? Bunu anlatmaya başlayacağım. Şimdi aslında teknik olarak gezegenler gerilemezler. Sadece normal seyrinden, normal hızı, hızından e, yavaşlarlar. Yani böyle duraklarlar. O yüzden biz dünyadan onları sanki geriliyormuş gibi algılarız ve o yüzden hani retro e, pozisyonda olduğunu söyleriz. Aslında teknik olarak geri gitmez yani gezegenler. Gene ilerlerler ama yavaşlarlar normal halinden. E, dünya da normal seyrine alışkın olduğu için dünyadan geriliyormuş gibi e, gözlemlenir. Bu teknik bilgi tabii ki. E, ne olur normalde e, gittiği gibi gitmeyip geri hareketli olduğunda, yani durduğunda diyebilirim. E, normalde e, gerçekleştirmesi gereken olayları, gerçekleştirmesi gereken görevlerini yerine getiremez Merkür. Ve Merkür dünyaya yakın bir gezegendir. O yüzden Merkür retrolarını diğer büyük, uzakta olan jenerasyon gezegenlerinden daha şiddetli hissederiz. Mesela e, ne bileyim Plüto'ydu, Uranüs'tü, işte Jüpiter'di, Satürn'dü. Bunların geri hareketlerini çok net, e, çok belirgin ve anında hissetmeyiz. Ama Merkür Retrosu, Merkür dünyaya çok yakın olduğu için onun çalışma prensibinde oluşabilecek bir dengesizlik bizi e, direkt etkiler. E, günlük yaşamımıza böyle direkt sirayet eder. E, çok etkileniriz yani. Şimdi e, neler olabilir bunu anlatacağım. Bir de Merkür e, senede üç kez geriler. E, şimdi ilki senenin ilk Merkür Retrosu otuz bir Ocak iki bin yirmi birde olacak. Ondan sonra yirmi bir Şubat iki bin yirmi bire kadar devam edecek. Merkür bir süredir Kova burcunda biliyorsunuz. E, yirmi altı derece Kova burcundayken, e, önümüzdeki hafta yani yirmi altı derece Kova burcundayken geri pozisyonuna başlayacak, geri hareketine başlayacak. on bir derece Kova burcuna kadar gerileyecek.
Yani yirmi altı ila on bir derece Kova burcu haritanızda hangi evlere tekabül ediyorsa o konularda problematik durumlar olacak. Peki bunlar nasıl e, problematik durumlar olur? Şimdi Merkür her şeyden önce zeka ile ilgilidir, zihinle ilgilidir. E, zihnimizin berraklığıyla, çalışma prensibiyle ilgilidir. E, her türlü sözlü, yazılı e, iletişimle bağlantılıdır. Teknolojiyle bağlantılıdır. E, sözleşmelerle, imzalarla, anlaşmalarla, e, fikir birlikleriyle, mühendislik konularıyla bağlantılıdır. E, e doğal olarak bu tür konularda bir kere genel olarak, yani e, haritanızda hangi eve düşüyor konusundan bağımsız olarak zaten e, zihinsel karışıklıklar yapabilir, bir, bir söylediğinizi unutabilirsiniz, kafa karışıklıkları olur. Bayağı bildiğiniz e, olay bambaşka bir yere gider. Siz bir şey söylemeye çalışırsınız, o bambaşka bir yere gider. Sizin bir planınız vardır, o aklınızdan çıkar. E, A kişisine atacağınız mesajı B kişisine atarsınız. Yani beyin, zihin bulanıklaşır ve dengesizleşir. Merkür dünyaya yakın olduğu için biz direkt etki alırız. Bu birinci olabilecek problem. İnsanlar birbirlerini yanlış anlar. İletişim bozulur. Ee, siz bir şey söylersiniz, başka taraftan anlar karşı taraf. Ondan sonra o yüzden dikkatli olmak lazım. Ağzımızdan çıkanı kulağımız duysun. Ee, alınganlıklara yer vermemek lazım. İş ortamında olabilir, özel hayatınızda olabilir, iletişim problemleri, karışıklıklar olabilir. Bu bir. İkincisi, e, bildiğiniz yazılı sözlü iletişim, mesela elektronik postalar, mailler, e, işiniz gereği yaptığınız e, iletişim kanalları, ne bileyim, bunlarla alakalı problemler çıkacaktır. Problemler olacaktır. Bunlar hep genel etkiler. Yani bunlar zaten olacak. Ee, sizin haritanızın alanlarından ziyade bunlarla bağlantılı genel olarak bir e, ortalama yirmi gün, özellikle o yirmi gün problem yaşayacağız. Ee, kendimizi kötü hissedebiliriz. Hiç kimse bizi anlamıyormuş gibi hissedebiliriz. Ee, bir planımız vardır, programımız vardır. Hiçbir şey hayata geçmez. İşte e, anlaşma, sözleşme, imzalar, e, ne bileyim toplantılar, her şeyde problem çıkar yani. Eğer böyle serbest meslek falan yapıyorsanız anlaşma, sözleşme, imza, e, kredi çekme falan, yani bunlarla alakalı kesinlikle önerilmez. Merkür Retrosu'nda e, resmi işlem yapmamalıyız. E, çünkü resmi işlem bir akit gerçekleştirdiğinizde, yani mesela bir anlaşma yapıyorsunuz.
E, işte iş anlaşması olabilir. E, her şey olabilir yani bir anlaşma yapıyorsunuz, işle ilgili de olabilir. Bir kontrat imzalıyorsunuz, ev kiralıyorsunuz, nikah olabilir. E, imza gerektiren, sözleşme gerektiren, akit gerektiren hiçbir şey önerilmez Merkür Retrosu'nda. Çünkü e, imza attığınızda bir birlikteliği başlatmış oluyorsunuz. Bu neyse artık işte kontrat da olsa, evlilik de olsa, ne olursa olsun. O zaman o başlattığınız konunun haritası, sıfırdan başlattığınız bir konu ya o. Onun haritasında Merkür retro pozisyonda oluyor. Bu ne demek? Direkt iletişimde sıkıntılar verir. Evlilik varsa evlilikte iletişimde problemler verebilir. İşte anlaşma varsa o anlaşmada problemler çıkar. İleriki dönemlerde. Merkür Retrosu'nda her şey dört dörtlükmüş gibi görünür. Tamam ya imzalayalım, hiçbir problem kalmadı falan deriz ama bir bakmışsın o aradan bir yıl geçmiş, bir sürü şey problemli. Genel olarak zihinler, bütün dünyada zihinler e, karmaşalı ve dengesiz olduğu için, e, iletişimi bozduğu için sonradan çok böyle saçma sapan problemler çıkar. O yüzden velhasıl kelam e, imza gerektiren e, şeyleri mümkün mertebe ertelemenizi öneririm. Sıfırdan bir şey başlatmamanızı öneririm. Sıfır, bu şu demek değil, burası yanlış anlaşılıyor bazen. Geçmişten gelen bir konu vardır, tamam mı? Bu sizin hayatınızda aylardır gündemdedir, senelerdir gündemdedir. Bu konuyla ilgili siz zaten düşünüyorsunuzdur. Bunu sonuçlandırmak, bununla ilgili netleşmek değil. Hiç sıfırdan. Mesela Merkür Retrosu girdi. Atıyorum beş Şubat'ta biriyle tanıştınız. Ee, işte sevgili olalım dedi karşı taraf. Size de mantıklı geldi. Hadi sevgili olalım. İşte burada problemler olabilir. Yani biraz ertelemek, beklemek, e, sıfırdan olan şeyler için söylüyorum bunu ama geçmişten getirdiğiniz bir konu vardır. İşte e, bayağıdır uğraşıyorsunuzdur o anlaşma üzerinde. Tamam, onu yapabilirsiniz. Veya e, bir kişi vardır hayatınızda, bayağıdır görüşüyorsunuzdur. Tamam artık biz bunun üzerinde düşündük. Biz bununla ilgili e, konuları hallettik. Tamam artık biz birlikte olacağız. Ee, işte ne bileyim evinize tadilat yaptırıyorsunuzdur. Mesela laps diye işte ben evime tadilat yaptıracağım, böyle birdenbire ışık yandı. Kesinlikle önerilmez. Hiç gerek yok e, öyle şeylere. E, ama böyle zaten tadilatta olan, e, tadilat ettirdiğiniz bir şeyi de durdurmayın yani. Hani hayatı durduramayacağımız için e, umarım anlatabilmiştir, anlatabilmişimdir. Sıfırdan bir şey başlamak önerilmez. Ama mesela e, iş başvuruları yapıyorsunuzdur, görüşmeye çağrılırsınız, gidin. Ama mesela o sözleşmeyi işte yirmi bir Şubat'tan Şubat'ın sonuna doğru e, halletmeye çalışın. Ama geçmişten beri süregelen, geçmişten beri konu olan konularla ilgili bilgi toplamak, araştırma yapmak, e, eskiden beri kalan problemleri çözmek için de iyi bir zamandır.
Onu da söyleyeyim. Yani uzun süredir devam eden konularla ilgili, problemlerle ilgili e, düşünmek, e, geçmişe dönüp bir muhasebe yapmak, muhakeme yapmak, işte şöyle miydi, böyle miydi, şunu şöyle mi yaptık, bunu böyle mi yaptık, böyle mi yapsaydık, şunu şöyle mi yapsaydık gibi böyle düşünceler, onları netleştirmek, o konularla alakalı e, karar almak açısından mantıklı ve makul süreçlerdir. E, yeni eğitime, sıfırdan eğitime falan da başlamayın. Ama geçmişten gelen bir durumunuz vardır. Onu devam ettirin, durdurun, her şeyi bırakın demiyorum. E, ve olabileceklere hazırlıklı olun. İşte iletişim problemleri olur, kargaşalar olur, mailler yanlış yere gider, teknolojik kargaşalar çıkar, e, telefonun rehberi silinir, e, bayağı bildiğiniz etrafınızda olan elektrikle bağlantılı, teknolojik konularla bağlantılı e, her şeyde gecikme ve sorun çıkabilir. Teknolojik aletler laps diye hiçbir şey yokken arıza yapar. Ve teknolojik aletler arıza yaptığında sıfırını gidip tekrar yenisini almayın. Bunu da söylüyorum. Merkür Retrosu'nda alınan cihazlar e, Merkür Retrosu'nun bittikten sonra e, bozulur arkadaşlar. Yani kesinlikle teknolojik bir e, telefondan tutun da bir flash belleğe kadar almanızı önermem. Teknolojik anlamda diğer şeyleri alabilirsiniz. Bir cihazınız bozulduğu zaman e, tamir ettirin onu. Gidip sıfırını almayın. Gene problem çıkartır. Ee, evet, bunu da söyledim. Teknolojik konuları da söyledim. Bir şey arızalandığında e, yenisini almayın dedim. İletişim sorunlarına dikkat edin dedim. Anlaşma, sözleşme, imzalara dikkat edin dedim. Ee, başka başka? Klasiktir yani. Merkür Retroları böyledir. Senede üç kez gerçekleşir ve bu tür problemlere sebep olur. Elektrik kesintileri olabilir. İşte teknolojik aletler, bilgisayarlar bozulur. Bir şeylerinizi yedekleyin. Teknolojik aletlerinizi yedekleyin. Ee, teknolojiyle bağlantılı işleriniz varsa onları e, kaydedin. Dosyaları falan filan kontrol edin. Ee, zaten Kova, şimdi Merkür Kova'da ya, Kova burcu zaten teknolojiyle de bağlantılıdır. Ee, o yüzden e, özellikle teknolojik konularda ciddi problemler olabilir. Bunun dışında e, şöyle bir durum var. Şimdi yirmi altı derece Kova burcunda başlayacak, gerileyecek, gerileyecek, on bir derece Kova burcuna gerileyecek ya. yirmi altı ila on bir derece arasında Kova burcunda bir gezegeniniz varsa e, bu Merkür Retrosu sizi birazcık daha fazla zorlar. E, daha fazla işte iletişim problemleri, anlaşmazlıklar olur. E, daha çok problem yaşarsınız. Doğum haritanızda da Merkür'ünüz retroysa zaten siz bu enerjiyle doğduğunuz için, zaten siz bu duruma alışkın olduğunuz için bu Merkür Retrosu sizi fazla etkilemez. Bu da bir e, bilgi. Yani zaten size koymaz. Hani zaten siz doğ, doğuştan o enerjiyle doğduğunuz için sizi çok fazla etkilemeyecektir. Ama değilse ve orada bir gezegen varsa daha çok zorlanırsınız, daha çok problemler yaşarsınız. E, bu bahsettiğim genel etkilerden ziyade ayrıca yirmi altı ile on bir derece hangi evinizdeyse haritanızda o konularla da bağlantılı problemler, aksaklıklar, gecikmeler, olayların ilerlememesi, bir türlü aksiyon alamamak gibi durumlar olabilir. Ve özellikle Merkür İkizler Burcu'nun ve Başak Burcu'nun yönetici gezegenidir. Dolayısıyla İkizler Burçları ve Başak Burçları daha sert, daha problemli bir şekilde etkilenirler. Daha çok böyle kendilerini kötü hissederler, daha moralleri bozulur, daha böyle motivasyonsuz olurlar. Onlar daha fazla etkilenirler. Yönetici gezegenleri gerilediği için. Bu şey gibi, e, boğalar ve teraziler de Venüs gerilemesinden çok e, daha fazla etkilenirler gibi diyebiliriz. Bu böyle. Bir de sabit burçlar e, özellikle kovada olduğu için kova, aslan, akrep, kova, aslan, akrep, boğa e, kare görünüm alacağı için onlar da birazcık daha fazla e, zorlu etki alabilirler diyebilirim. Merkür Retrosu böyle. Artık buna alışkınız ya. Bu her sene üç kez oluyor. Ee, işte böyle bu ciddi olaylarınızı, imza gerektiren olaylarınızı, çok, çok önemli olaylarınızı bu aşamada yapmayın ama geçmişten getirdiğiniz konuları çözmek, e, geçmişten beri günümüzde olan konuların e, netleşmesi falan gibi durumlar da olabilir. Bu anlamda olumlu çalışır. E, şöyle durumlar olur. Eski sevgililer Merkür Retrosu'nda mesaj çeker, yazar. Ondan sonra e, böyle geri dönüşler olacakmış gibi hissederiz ama Merkür Retrosu bittikten sonra o tekrar gidecektir arkadaşlar. E, onu söyleyeyim. Yani yaşanmış ve bit, bunu sor, bu sorulacağı için özellikle anlatmak istedim. E, yaşanmış ve bitmiş bir ilişki varsa bunu önermeyiz. Merkür Retrosu'nda aklına gelmişsindir. Egosal olarak mesaj çeker. Ama yaşanmamış, geçmişten beri konuşulmuş, işte bir türlü ilişkiye dönüştürülememiş, e, ne bileyim bir türlü sevgili olamamışsınızdır, hani olur ya, öyle bir durum varsa ha o olabilir. Ama yaşanmış bitmiş bir ilişki için, yaşanmış bitmiş hiçbir konu için Merkür Retrosu'ndaki geri dönüşümü, e, geri dönüşleri önermeyiz.
Ee, öyle. Tamam mı? Bunu da anlattım. Ee, geçmişten gelen arkadaşlarınızla karşılaşabilirsiniz. İşte hiç beklemediğiniz olaylar önünüze gelir. Mesela ailevi konular, e, geçmişte kapandığınız, düşündüğünüz ailevi konular ortaya açılır. İşte onlar konuşulur. Hiç böyle işte mesela sekizinci evinizde geriliyorsa işte hiç e, hesapta olmayan bir borç, unutulmuş bir borç önünüze gelir. Ee, ne bileyim, fi tarihinden önce siz bir yere başvurmuşsunuzdur, iş başvurusu yapmışsınızdır. Bir bakmışsınız, siz unutmuşsunuzdur, bir bakmışsınız onlar döner. Böyle geçmişten kalma konular önünüze gelebilir. Ama bu anlamda dikkatli olmak gerekir dediğim gibi. Değerlendirin, tabii ki de değerlendirin, değerlendirmeyin demiyorum. Ama dikkatli olalım ve yirmi nihai kararı vermek için Şubat'ın sonlarını bekleyin. Çünkü zihnimiz o zaman daha berrak ve temiz olacak diyebilirim. Öyle. Unuttuğum bir şey var mı ya? Bence yok. Ha bir de evet, onu da söyleyeyim. Şimdi bu Şubat'ın ilk yirmi gününün bir şeyi var. Durumu var. Bunu birkaç kez daha da söyledim. Çoğu gezegen orada olacak. Yani e, çoğu gezegen haritamızda kovanın e, kova aksında olacak. Merkür de oraya böyle gerileyecek. E, işte yirmiden on bire kadar olan taraf, yani neredeyse işte on ila yirmi e, derecelerde Kova burcunda bir sürü gezegen olacak ve orada her kafadan bir ses çıkacak. Yani o konularla bağlantılı böyle bir kaos yaşayacaksınız. O konular iyice üstünüze üstünüze gelecek. Bir de Merkür e, gerileyecek. Kafa karışıklıkları, zihin bulanıklıkları, ne yapacağım ben? İşte şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, her kafadan bir ses çıkacak. Anneniz başka şey söyleyecek, eşiniz başka şey söyleyecek, olay başka olacak falan. Anlatabiliyor muyum? O yüzden Şubat'ın ilk yirmi günü gerçekten zor. Sadece Merkür Retrosu açısından değil. on yedi Şubat'ta da Uranüs-Satürn karesi var bir de böyle, o da kaymaklı kadayıf. O yüzden biraz dikkatli olalım, sakin kalalım. Şubat'ın sonuna feraha çıkacağız. Ben inanıyorum. Ee, acele etmiyoruz, sakin kalıyoruz. Ee, ama şunu da söyleyeyim. Ee, uzun süredir e, problematik olan konu neyse, ilişkide olabilir, evlilikte olabilir, okulda olabilir, eğitimde olabilir, kariyer olur, para olur, neyse. Tamam mı? Ve bitmesi gerekiyorsa Merkür retrolarında bitebilir. Ve kalıcı olarak da bitebilir. Tamam. Bu dip bilgiyi de vereyim sorulacağını düşündüğüm için. Durumlar böyle. Bayağı anlattım bence. Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı e, ve sorularınızı bekliyorum. Görüşürüz.